Merhaba. Bugün ikinci vlogumuzla karşınızdayız. İkinci vlogumuza çok özel bir noktadan başlamak istedim. Bu gördüğünüz taş Milyon Taşı. Bizim coğrafya derslerinde okuduğumuz Greenwich'te bulunan sıfır meridyenin aslı bu nokta. Roma İmparatorluğu zamanında 4. yüzyılda dikilmiş buraya. Roma İmparatorluğu'na bağlı şehirlerin uzaklıkları bu taşa bağlı olarak hesaplanmış. Yani dünyanın sıfır noktası burasıymış aslında. Lakin 1878 yılında düzenlenen Washington Meridyen Kongresi'nde bu taş buradan alınarak, bir kısmı sökülüp alınarak Greenwich'e yerleştirilmiş ve dünyanın sıfır noktasının Greenwich olduğu belirlenmiş. Bu şekilde.
You can come also from here up.
Burası
Now,
Büyük Bizans Sarayı, yani Palatium Magnum'un bir bölümü olan Magnaura Sarayı'nın bir parçası.
we made something very cool from history also. Here we are going to speak about
Burada yabancı elçiler kabul ediliyormuş.
palace of the
Yani yabancı elçilerin kabul törenini bu salonda, bu sarayda gerçekleştiriliyormuş.
You can make record.
Bizans imparatorları 4. yüzyıldan 11. Yüzyıla kadar bu büyük sarayda kalmışlar. Daha sonrasında ise Balat'taki Blakhernai Sarayı'na taşınmışlar. O zamana kadar bu bölgede yer alan Palatium Magnum'da ikamet etmişler. Bu Palatium Magnum birkaç farklı saraydan oluşuyor. İşte Mangana Sarayı, Bukaleon Sarayı, Magnaura Sarayı gibi. Dediğim gibi burası da Büyük Saray'ın kabul törenlerinin yapıldığı Magnaura Sarayı'nın bir bölümü. Yine çok ilginç bir yere geldim. Burası pornografi adını veren Pornai Sokağı. Bizans zamanında hayat kadınları mesleklerini bu sokak üzerinde icra ediyorlarmış. Bu yüzden burası Pornai Sokağı adını almış. Hatta anlatılana göre İmparator Justinianus'un eşi Theodora da bu sokaktan çıkmış.
Evet, şimdi çok ilginç bir yere geldim. Burası Türkiye'nin en dar sokağı, Şeyh Hamdullah Sokak. Yaklaşık 60 santim genişliğinde. Sonunda da çok ilginç bir yer var. Onu da size göstermek istiyorum. Evet, burası İstanbul'un orta noktası. Bu taş Şehzadebaşı Camii'nin hemen köşesinde yer alıyor ve İstanbul'un orta noktası olarak kabul ediliyor.